Biz burayı Care Lab Wellness and Beauty uzman estetisyen olan iki eczacı olarak kurduk. Daha önce eczanelerimizde yıllarca hastalarımıza saç, cilt, tırnak, doğru beslenme ile ilgili danışmanlıklar verdik. Ardından iki eczacı Selin Aksu ve ben Müge Dişli olarak Care Lab Wellness and Beauty'de daha bilimsel ve sağlık, güzellik alanında daha bütüncül bir hizmet vermeyi amaçlayarak burayı açtık. Belli bir sağlık bilgisi ve eczanelerimizde bunca yıllık verdiğimiz danışmanlıklar sonucunda da dermokozmetik konusunda da çok yoğun bir bilgi birikimine sahibiz. Önümüze gelen danışanların ciltlerindeki problemlere veya o kişilere hangi ürünlerin daha doğru olduğunu, kişide herhangi bir sağlık problemi varsa ya da herhangi bir ilaç tedavisi altındaysa bu kişilere hangi uygulamaların yapılabilir ya da yapılamaz olduğunu tespit etmemizde, hangi ürünün içeriklerinin o kişiye herhangi bir yan etki yapıp yapamayacağını belirlememizde daha bilimsel bir bakış açısıyla yaklaştığımız bir gerçektir. Biz burada saçtan tırnağa diyebileceğimiz A'dan Z'ye bir bütüncül hizmet sunuyoruz. Bölgesel incelmesinden beslenme danışmanlığına, tırnak söz konusu olduğunda sadece tırnak güzelliği olarak bakmak doğru değil, aynı zamanda podoloğumuz da var hizmette bulunan, kendisi hemşire. İşte tırnak batığı, tırnak mantarı, şeker hastasıysa onlara yönelik özel ayak bakımları. Cilt olarak da kişinin kendisinde şikayetçi olduğu problemleri ortadan kaldırabilecek bütün uygulamalar bizde mevcut. İşte kalıcı makyaj, dövme, yani aklınıza gelebilecek dediğim gibi saçtan tırnağa bütün vücutla ilgili kişinin şikayetlerini ortadan kaldıran ve daha da önemlisi kişiyi iyi hissettiren bütün uygulamalar bizde mevcut diyebilirim. Çünkü zaten girdiği bir uygulamadan memnun kalabilmesi için kişinin öncelikle geldiği yerde kendini rahat hissetmesi, güvende hissetmesi gerekir ve bu tarz yerlerde uygulanan işlemler ancak kişiye faydalı olur. Bizim burada amaçladığımız öncelikle yaptığımız her uygulamanın sağlık temelli olması, öncelikle kişinin sağlığını göz önünde bulundurarak her işlemi yapıyor olmamız. Bu tarz salonları tercih edecek olan kişilerin en önemli, en çok dikkat etmeleri gereken konu hijyen ve sterilizasyon kuralları. Saçtan tırnağa uygulanacak uygulamada kullanılan her aparat, her cihazın doğru sterilizasyon basamaklarından uygun olarak geçirip geçirilmediği çok önemli. Bunun dışında bu hizmeti sunacak olan danışan, ona bu hangi uygulamanın ona yapılması gerektiğini tespit edecek kişinin bilgisel donanımı, ona doğru uygulamayı seçip seçmemesi konusundaki en önemli basamaklardan biri. Bölgesel incelme cihazı diyelim. Aslında çok masum, herkeste var olan gibi gözükse de o kadar çok çeşitli cihaz var ki aynı görüntüye sahip 30 tane cihaz var fakat içerikleri aynı değil. Herhangi bir bölgesel incelme cihazı dediğimiz cihaz doğru ellerde uygulanmazsa kişinin sağlığını bozabileceğinden aslında çok doğru titizlikle uygulanması gerekiyor ve o yüzden de uygulamayı yapacak uzmanın yeterli donanıma ve eğitime Eğitimi almış olup olmamasına dikkat etmek lazım. Hatta bazen denk geliyoruz, mesela bunu sosyal medyada reklam olarak bile kullandıklarına denk geliyoruz. Asla uygulanmaması gereken, danışanın uygulanmaması gereken bir bölgesine o cihazın uygulanıp bunun videosunun reklam olarak kullandığına denk geldiğimiz oluyor bazen. Dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta da bu tarz salonlarda kullanılan cihazların doğru sertifikalara sahip olup olmadığına dikkat edilmesi. Uygulamada esnasında uygulanılan ürünlerin ya da kişiye tavsiye edilen ev devam ürünlerinin gerçekten iyi ürünler olduğu, içeriklerinin doğru ve gerçekten sertifikalı ürünler olup olmadığına dikkat edilmesi gerekiyor. Bu tarz salonlarda açıkçası en önemli konulardan biri de hani kişiler en azından gitmek istedikleri salonları seçerken dikkat edilmesi gereken bence çok önemli bir nokta. Danışan geldikten sonra salonla hiçbir irtibatının koparılmadan doğru takibinin yapılması çok önemli. Yapılan işlemin kişide oluşturduğu herhangi bir sorunda salonların sorumluluğu alması çok önemli. O esnada böyle sürekli takip halinde gidilmesi gerekiyor. Ve bir de bu fiyat politikası, bu biliyorsunuz sektörde birazcık değişik. Çok oynak ve gerçekten çok farklı seçeneklerin olduğu bir sektör. Biz de işin içine girince bu kadar fark ettik açıkçası. Ama her doğru işlemin, her yapılan en basitinden sterilizasyon işleminin bile bir maliyeti olduğunu unutmamak lazım. O yüzden seçilecek olan salonlarda fiyat performans ilişkisinin çok doğru tespit edilmesi gerekiyor. Bizler salon olarak, yani salonlar olarak ve bu tarz hizmetler sunan estetisyenler olarak, eczacı olarak tamamen şeffaf bir işletmecilik anlayışıyla buraları işletmemiz gerekiyor. O yüzden danışanlar akıllarına gelen, orayla ilgili kendilerini güvende hissettirebilecek her tür soruyu gönül rahatlığıyla sorabilmeleri ve çok şeffaf, net cevaplar alabilmeleri en önemli kriterlerden biri bence.